Müjdedir halkın müjde geliyor geliyor, halkı işli bilince geliyor geliyor, halkı işli bilince geliyor geliyor, emekçi Doğu geliyor, yürekli Doğu geliyor, işçi köylü geliyor, ezilenler geliyor, İşçi Partisi geliyor, İşçi Partisi geliyor.
Bayrak gösterelim dünyaya, bayrak gösterelim. Anadolu Bozkırı'nın çalışkan ve yiğit insanları, değerli liderler, hepinize yürekten sevgiler, selamlar, saygılar. Değerli yurttaşlarım, yirmi iki Temmuz seçimine vatanımızın altında mayınlar patlarken, çarşılarımızda bombalar patlarken gidiyoruz. Dün Hakkari'mizin Çukurca ilçesinde iki askerimizi daha o mayınlarla Amerika'nın ellerine mayın tutuşturduğu o bölücü teröristler katlettiler. Ondan evvelki gün Şırnak'ta iki şehidimiz geldi. Yine mayın patlamasından. Değerli kardeşlerim, o mayınları o teröristin eline kim veriyor? Kim veriyor? Kim veriyor? Bu Anadolu Bozkırı'ndan çıkan bu sesi, bu gerçeğin sesini duymuyor mu Tayyip Erdoğanlar, Deniz Baykallar, Devlet Bahçeliler? Duymuyorlar mı bunlar? Bunların yürekleri nasır mı bağladı? Bunların beyinleri kaşarlandı mı? Duymuyor mu bunların yürekleri? Düşünmüyor mu bunların beyinleri? Bu millet hakikatleri görüyor. Bütün dünya artık bu hakikati görüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komutanları diyor ki terörün arkasında bakın, O Irak sınırının ötesinde Amerika var terörün arkasında diyor. Teröristin eline o mayınları, o bombaları Amerika tutuşturuyor. Bunu herkes biliyor. Türkiye'yi yönetenlere bakıyoruz. Bu seçimde iktidar talep edenlere bakıyoruz. Biz iktidar alacağız diye ortalığa dökülenlere bakıyoruz. Bunlar Amerika'yı görünce ceketlerini ilikliyorlar, el pençe divan has duruşa geçiyorlar ve hatta Amerika'nın önünde secdeye varıyorlar. Bakınız, Başbakan koltuğuna oturmuş Tayyip Erdoğan diyor ki ben Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesinin eş başkanıyım. Yani altımızda mayınları patlatanın proje görevlisi. Mayınları patlatanın proje görevlisi. Devlet Bahçeli diyor ki seçim beyannamesinin yüz yirmi birinci sayfasında Amerika'yla stratejik ortaklığı en iyi biz kurarız. Yani Amerika'nın Türkiye'nin altına mayın döşemesine, Amerika'nın yirmi dört İslamların yaşadığı ülkeyi parçalamasına en iyi ben hizmet ederim. Çünkü Amerika'nın stratejisi bu. yirmi dört Müslüman milletlerin yaşadığı ülkelerin sınırlarını değiştirmek iddiasında, rejimlerini değiştirmek iddiasında. Haçlı Seferi, Haçlı Seferi diye adını vermiş. Devlet Bahçeli, Haçlı Seferi'nde ben Amerika'nın stratejik görevlisi olurum, stratejik piyano olurum diye bu seçime giriyor. Deniz Baykal, Amerika'nın Büyük Orta Doğu projesine biz engel değiliz diyor. Karşısına çıkmayacağız diyor. Hatta çuval geçirilirken dikkat ettiniz mi? Biz Amerika'ya Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başına çuval geçirilirken bile söz söylemedik, karşı çıkmadık diyor. Bunlar mührü, hükümet mührünü Amerika'dan alma budalalığına kapılmışlar. Bunların aklında, fikrinde Türkiye'nin başbakanlarını Amerika tayin eder, Amerika belirler. Bu model var. Ama değerli yurttaşlarım, bu yirmi iki Temmuz'da Amerika'yı, Avrupa Birliği'ni sandığa gömecek miyiz? Sandığa gömecek miyiz? Amerika'yı, Avrupa'yı sandığa gömecek Değerli yurttaşlarım, bu miting, bu seçim Amerika ve Avrupa'dan kurtulma seçimidir. İki kuvvet giriyor bu seçime. Bir, Amerika güdümlü ve Türkiye'yi Avrupa kapısına bağlamış olan o Amerikancı ve Avrupacı partiler. Bir de Anadolu'nun, Trakya'nın, Türkiye'nin partisi. Ne Amerika, ne Avrupa, başı dik, tam bağımsız Türkiye diyen İşçi Partisi giriyor. Teröre son vermek, vatanımızın bütünlüğünü ve devletimizin egemenliğini bu Amerika'nın ayaklarının altından kurtarmak. Bunlar Amerika ve Avrupa Birliği'ne karşı başı dik Türkiye'yi kurmakla olur. Ama bunlar kadar önemli ekmeğimizi kazanmak, iş sahibi olmak, Türkiye'yi fabrikalarla donatmak, bölgeler arasında eşitliği sağlamak, halkı birleştirmek, ekonomimizi yeniden harekete geçirmek, çarşılarımızın yüzünü güldürmek, alışverişi canlandırmak, bunlar da Türkiye'nin Avrupa kapısından ve Amerika güdümünden çıkmakla olur. Şimdi bakınız değerli yurttaşlarım, Türkiye'nin ekonomisinin meselelerinin çözümü nerede düğümlenmiştir? Amerika ve Avrupa bir sistem kurmuş Türkiye'de. Biz buna üç sülük sistemi diyoruz. Sülükler, keneler Türkiye'nin sırtına yapışmışlar. Birinci sülük, büyük tefeciler, büyük faizciler. Bütçenin elli altı milyar yeni Türk lirası, yani bütçenin yüzde otuzu nereye gidiyor? O büyük faizcilere gidiyor. Büyük faizci Türkiye'nin kanını emiyor. İkinci sülük, hortumcu sülüğü. Bankaların içi boşaltılarak, yolsuzluklarla, ihale yolsuzluklarıyla, rüşvetle, uyuşturucu para trafiğiyle ve yasa dışı yollardan Türkiye'nin kaynakları hortumlanıyor. Millet bunlara hortumcu adını verdi. Bakın en son Tayyip Erdoğanlar iktidara gelir gelmez Amerikan Bankası Citibank'ın üç milyar dolarlık vergi borcunu siliyor. yirmi iki Aralık iki bin iki tarihinde ve bugün bir açıklama yaptılar Maliye Bakanlığı'ndan, o Unakıtan'ın Maliye Bakanı'ndan, diyor ki Citibank olayında bir hata yapılmıştır. O hata düzeltilmiştir. Hata yapılmamıştır. Suç işlenmiştir. Amerikan Bankası'na bu yoksul halkın nafakasından kesilip üç milyar dolar verilmiştir. Şimdi o üç milyar doları halkın sırtından ağır vergilerle, kamyoncuya vergi, esnafa vergi, sanayiciye vergi,